Merhabalar sayın seyirciler. Diyarbakır'da kaybolan Narin Güran ile ilgili soruşturma kapsamında gözaltına alınan ve bugün çıkarıldığı mahkemece kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve kasten adam öldürme suçlarından tutuklanarak cezaevine gönderilen Narin'in amcası Salim Güran'ın ifadelerine ulaştık. Biliyorsunuz Narin'in amcası Salim Güran'ın WhatsApp konuşmaları ve kayıtları silinmişti. Aynı şekilde arabasında Narin'e ait DNA izleri bulunmuştu ve Narin'in kaybolduğu esnada da amcasının da telefonunun kapalı olduğu ve ulaşılamaz olduğu belirtilmişti. Telefondaki WhatsApp yazışmalarını ve kayıtlarını neden sildiğine dair sorulan soruya sözde kardeşi mermi yakalatmış, yani kardeşinin mermileri yakalanmış. Kardeşinin mermileri yakalandığında kardeşini arayıp tanıdık yok mu diye sormuş. Bundan dolayı yani görüşmeden sonra kayıtları ve görüşmeleri silmiş. Aynı şekilde arabasında çıkan DNA örnekleriyle ilgili sorulan soruya da arabasının kapısının açık olduğunu, herkesin arabasına girip çıktığını, bundan dolayı da DNA örneklerinin çıkmasının normal olduğunu savunmuş ve ifade etmiş. Narin kaybolduğu zaman amcasının telefonuna da erişim kesilmiş. Narin'in kaybolduğu esnada amcasının telefonu da ulaşılmaz olmuş. Bu soruya da tarlaya gittiğini, tarlaların olduğu bölgede telefonunun çekmediğini ifade etmiş. Telefonunun çekmediğini belirtmiş. Şimdi şöyle bir durum var. Biz de köye gidiyoruz. Biz de tarlalara gidiyoruz. Tamam, köylerde telefon çekmeyen yerler var. Ama burada çekmiyorsa bir 300 metre ileri gittiğin zaman mutlaka tek tırnakta olsa çeker. Yani ben Türkiye'de hiçbir köyde, tarlaların olduğu yerde yani hiçbir şekilde çekmemezlik gibi bir olayın olduğunu görmedim. Çok köye gittik ama yani dediğim gibi burada çekmiyor, bir 300 metre ileri gittiğin zaman telefon çekmeye devam ediyor. Bakalım arkasında neler çıkacak.